Fenerbahçe Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Sarı Lacivert Hayatlar programımızla karşınızdayız. Bu bölümümüzde rengarenk bir dünyanın içinde sarı lacivert bir hayatla Nebahat Karyağdı ile birlikteyiz. Nebahat Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Siz ve ekibinizle atölyeme hoş geldiniz.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Zorlu bir sürecin içinde iyi olmaya çalışıyoruz.
Biz de öyle. Bu süreçte bizi evinize, atölyenize kabul ettiğiniz için tekrar teşekkürler. Nebahat Hanım, sizin Fenerbahçeli kimliğinizi merak ediyorum tabii ki. Ama öncelikle genel olarak sizi bir tanıyalım.
Evet.
Kimdir Nebahat Karyağdı?
Ben Antalya doğumluyum. Çocuk yaşta resme başladım. Duvar karalayarak böyle her zaman resimle iç içe olarak büyüdüm. Küçük yaştan itibaren resimle çok ilgim olduğu için yarışmalarda derecelerim falan oldu. Hiç kopmadım. Lisede de sanat eğitimine devam ettim. Daha sonrasında Anadolu Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar Eğitimi, şimdiki adı bu. Eskiden resim işi öğretmenliği olan. Oradan mezun oldum. Bir yıl özel öğrenci olarak yüksek lisans yaptım. Daha sonrasında çok önemli bir sanatçının asistanı oldum. İstanbul'a geldim. Tabii bu arada da Türkiye'de ilk defa düzenlenen yılın en iyi genç sanatçısı resim yarışmasına katıldım. Finale kaldım ve çok değerli bir galericiyle çalışma fırsatım oldu. Böylelikle de İstanbul'a geldim. Daha sonrasında yüksek lisansımı tamamladım. Aynı zamanda özel okullarda çalıştım. Avrupa'nın bütün önemli başkentlerinde ve çok önemli fuarlarında hem kişisel hem de grup sergilerine katıldım. Ülkemi böylelikle çok önemli yerlerde, Londra'da, Paris Louvre Müzesi'nde, Floransa Bienalinde, hani aklıma ilk gelenler Barcelona International Art Fair'da temsil etmem oldu. Gerçekten benim için çok özel şeylerdi. Şimdi böyle kısa kısa cümleler kuruyorum ama Türkiye'de de çok güzel kişisel sergiler açtım. 5 tane yılın en iyi genç ressamı ödülüm var. Mansiyonlarım dahil olmak üzere. Ve 2004 yılından beri profesyonel olarak sanat hayatımı sürdürmeye çalışıyorum.
Evet, başarılarla dolu, ülke sınırlarını aşmış bir kariyer diyebiliriz sizin için.
Sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz yurt dışında da ülkemizi böyle temsil ettiğiniz için. Aynı zamanda tabii ki Fenerbahçe'yi de temsil ediyorsunuz bir taraftar olarak.
Evet. <laughs>
Şimdi şunu soracağım. Sarı lacivert renkler, içine girdiği her şeyi güzelleştiren renkler. Aynı zamanda sanat da öyle. İçine girdiği her şeyi güzelleştirir.
Evet.
Bu ikisini bir arada yaşamak ve yaşatmak, bunun duygusal tatminini tahmin bile edemiyorum. Sizden dinleyelim bunu.
Gerçekten çok özel bir şey. Renkler çünkü hayatımızda çok başka bir nokta.
Renksiz düşünmek benim için imkansız bir ressam olduğum için. Benim yüksek lisans tezimin konusu da mesela renklerin psikolojik etkileriydi. Ben çocukken yani takım seçmek diye bir laf vardır yani mesela orada renkleri düşündüğümde Fenerbahçe hep bana daha farklı gelmişti. Daha ışıl ışıl gelmişti. Halbuki resimlerimde mesela lacivert ve mavi tonlarını çok çok az kullanırım ama sarı lacivert beni her zaman içine çekmiştir tabii ki.
Aynı zamanda siz fanatik Beşiktaşlı bir babanın fanatik Fenerbahçeli kızısınız, değil mi?
Evet. Evet. Evet, rahmetli babam yani gerçekten kefenine siyah kuşak sardıracak kadar fanatikti. Ben aynı zamanda onun çok değerli, yine rahmetle anıyorum, Recep Adanır, hep beraber onların etrafında büyüdük. O insanların içinde evet Fenerbahçeli olarak <laughs> yetiştim ben de.
Babanıza Allah'tan rahmet dileyelim.
Amin.
Şimdi ben de aslında Fenerbahçeli bir babanın Fenerbahçeli bir kızıyım. Ama dediğiniz gibi Fenerbahçe'nin renkleri, o sarı lacivert insanı gerçekten kendisine çekiyor.
Evet.
Hani üç büyükler dediğimiz Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, bu üçünü yan yana koyduğumuzda gerçekten renkler insanı kendisine çok fazla çekiyor sarı lacivert.
Evet.
Peki şimdi siz dediniz mavi ve lacivert renkleri çok fazla kullanmayı tercih etmiyorum dediniz ama ben sosyal medya hesaplarınıza baktığımda sarı ve laciverti farklı eserlerinizde o esintiyi gördüm.
Evet. Tabii.
Sizi etkiliyor olabilir.
Tabii tabii. Beni sadece tabii ki renkleri değil ama mesela şey vardır, bir takımı tutuyorsunuz ama onun kültürünü de bilmeniz gerekiyor. Ben Fenerbahçe ile ilgili çocukluğumdan beri hep okumuşumdur. Yani ne kadar doğru bir seçim yaptığımı Fenerbahçe'nin tarihini okudukça da anladım.
Çok güzel bir eserinizin önünde şu an yapıyoruz bu programı.
Evet.
Ben bu eseri sormak istiyorum size. Seçimden hemen sonra yaptınız. Peki bu fikir nasıl geldi? Ayrıca ilham kaynağınız nedir? Hem Fenerbahçe ile ilgili yaptığınız eserlerde hem de kendi eserlerinizde.
Şimdi sanatta şöyle bir şey vardır. Mesela biriniz benden brownie istese işte her gün yaparım ama resim öyle her gün olmuyor. Benim aslında Fenerbahçe ile ilgili yaptığım da çok nadir şeyler vardır. Çünkü o duyguyu hissetmek çok önemlidir. Mesela Lefter Küçükandonyadis benim için çok özel bir oyuncudur. Çok özel bir kişiliktir. Onun sezonu olduğu zaman 2018'de mesela onun portresini yapmak bana çok büyük bir mutluluk verdi. Onun gibi bir ölümsüz insanı ben de kendimce bir ölümsüzlüğe taşımaya çalıştım. Aynı şekilde Ali Başkan'ın seçimi de benim için çok farklı bir şeydi. Yani o dönem Olayları değerlendirirken sosyolojik olarak da baktığımızda onun takıma vereceği çok şey olduğunu hissettiğim için, bizi yarınlara taşıyacak bir kimliğe sahip olduğu için de ona olan inancımı aslında yansıtmak istedim. Hani ben 2 senedir kendisine vermedim bu resmi. Belki zamanı şimdidir, şimdi belki ulaştırırım. Ama benim yansıtmak istediğim aslında sana inanıyorum, sana güveniyorum. Çünkü sen Türk bayrağına, Atatürk'e ve Fenerbahçe'ye bağlısın imajıydı.
Renkler de çok güzel kullanılmış.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Harika olmuş. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Peki şimdi bu portreyi yaparken, Lefter Küçükandonyadis'in yine portresini yaparken bir ilham geldiğini söylediniz. Ama yalnızca resim yapmakla kalmıyorsunuz.
Evet.
Bunun yanında mesela Lefter Küçükandonyadis'in portresinin arkasına Rumca bir mektup yazdığınızı biliyorum.
Evet.
Bunun hissiyatı da farklı geliyordur. Peki Lefter Küçükandonyadis bu mektubu sağlığında okuyabildi mi? Ama 2018-2019 sezonunda yaptım dediniz değil mi?
Evet, yapmıştım. Hı hı. Yani tabii ki keşke öyle bir şansım olsaydı. Keşke ben de Ordinarius tanıyabilecek bir insan olabilseydim. Çok isterdim onunla sohbet etmek. Adaya gittiğimde de onun için özel bir park yapılmıştı bir yere, müze gibi açık bir alandı. Mesela orada ziyaret ederken de çok duygulandım. Lefter Küçükandonyadis'i belki şöyle düşünebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşadığı bazı kötü günler vardır, bazı karanlık zamanlar vardır. Bu karanlık zamanların içinde susmayı tercih etmişti. Beni o çok etkilemişti ve hep şey söyler. 6-7 Eylül olaylarından önce beni alkışlayan eller işte canımıza kastettiler, evimize ulaştılar, evimize taş attılar, işte çocuklarını korkuttular. Onun bu yaşadıkları da beni çok etkiledi. Hani ben bu mektubumda belki kendi içimdekileri döktüm. Benim Antalya gibi bir yerde yetiştiğimiz için de tabii ki tarihi olaylara, tarihe hep bir duyarlılığımız var. Ben Yunanca öğrenmiştim. Böyle kendi kendime sonra gittim ders aldım. Hani o mektubu ama Rumca yazdım, Yunanca yazmadım. Yani Rumca bir nüans farkı vardır. Ona hani samimiyetimi de göstermek istedim böyle yaparak. Ama tabii keşke görebilseydi.
Yalnızca sanatçı kimliğiniz değil, aynı zamanda insani kimliğiniz de devreye giriyor yaptığınız resimlerde, ortaya koyduğunuz işlerde.
Hı hı. Tabii.
Peki şunu merak ediyorum. Aynı zamanda öğretmensiniz, sanat öğretmenliği de yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Kaç yaş grubuna öğretmenlik yapıyorsunuz?
Ben 12 yıldır öğretmenlik yapıyorum. Öncelikle daha öncesinde büyüklerle böyle hobi gruplarında hocalık yaptım. Sonrasında ilkokul, anaokulu, lise, ortaokul hepsine, bütün kademelere derse girdim.
Çocuklar Fenerbahçeli olduğunuzu bilmiyor. Çünkü aralarında bir kutuplaşma olsun istemiyorsunuz.
Bilmiyorlar.
Programdan önce konuştuğumuzda böyle söylemiştiniz. Aynı zamanda çok da duyarlı bir öğretmensiniz.
Teşekkür ederim.
Peki portrenin yapılış aşamasında neler yaşadınız öğrencilerinizle? Çünkü burada yapmadınız, atölyede yapmadınız.
Eyvah. Evet.
Yani şimdi ben öğretmenliğe ilk başladığım zamanlarda şöyle bir anım olmuştu. Bir gün nereden ağzımdan kaçtıysa bir şey kaçtı böyle. Bir anda sınıfta bir şey oldu. O da bana yaşayma deneyim verdi. Çocukların takım ismi duyunca birbirleriyle kötüleştiğini gördüm ve daha bunlar birinci sınıf çocuğuydu. O günden sonra dedim ki asla sınıfta futbolla, sporla ilgili bir şey konuşmayacağım dedim. Bu resmi yaparken de sadece lisedeki öğrencilerime söyledim. Küçük bir grubum vardı. Onlarla çalışırken dedim ki çocuklar sakın kimsenin yanında bir şey söylemeyin. Ve benim çok içimden geldi. Sanatsal bir aktarımdır bu. Onlar da tabii saygı duydular. Ama diğer öğrencilerim sorduklarında hocam Ali Başkan değil mi? Ali Başkan işte Ali Koç değil mi falan. Evet dedim, benim bir müşterim Ali Bey'in çok iyi arkadaşıymış. Benden rica etti portresini yapmamı. İşte evimde küçük biraz sığamadım. Onun için buraya kadar taşıdım gibi böyle yuvarlak <laughs> laflarla geçiştirdim.
Çocuklardan sakladığınız Fenerbahçeli olduğunuzu ama artık Fenerbahçe televizyonu izleyen öğrencilerinizin haberi var <laughs> Fenerbahçeli olduğunuzdan.
Evet. Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Forma da çok yakışmış. Formanın hikayesini soralım size.
Formanın benim için çok ayrı bir özelliği var. Yani bu forma şampiyon olduğum senenin forması. Bir de sırtımda 07 var. O da kalpten bağlı olduğum Antalya'nın plakası. Ve tabii şey de çok özel benim için. Hani formayı aldım, o sene şampiyon olduk ya, onun için hep bu formayı giyerim maç izlerken.
Harika toteminiz ve rutininiz bu o zaman.
Evet, evet,
Şimdi 19.07 kuruluş tarihimizin içerisinde de bulunduğu için 07, o yüzden başka bir formayla, sırtında 19 yazan bir formayla da gayet güzel kombinlenebilir diye düşünüyorum.
evet. İnşallah <laughs> diyelim.
<laughs> Peki bir Fenerbahçe sabahına Nebahat Karyağdı nasıl uyanır Fenerbahçe maçı sabahına?
Of. Şimdi açık söylemek gerekirse sanatçı kişilik hani böyle biraz naiftir, duyarlıdır ama çok belli etmez ama maç izlerken farklı bir Nebahat Karyağdı vardır. Hatta Sayın Bedri Baykam ilk böyle ben Uluslararası Plastik Sanatlar Derneği'nde yönetim kurulundayım. Onu söylemeyi unuttum. 9 yıldır yönetim kurulundayım. Sayın Bedri Baykam'la birlikte çalışıyorum. Başkan böyle beni tanıyor. İşte Nebahat öğretmen, sanatçı, sakin bir kişi. Ama birden maç izlerken ruh halimi, kendimin değişimini görünce o bile şaşırdı. Nebahat bu muymuş falan diye. Aslında şey var, günleri iple çekerim. Sabah değil de saatler kala benim başlar. Gelgitlerim. Mesela o gün ne hissedersem sanki o olacakmış gibi gelir bana.
Tutuyor mu tahminler?
Ve bazen evet.
Ama çok heyecanlı bir karakterim. Bazen şey yapamıyorum, maçı izlemeye de dayanamıyorum, izlemiyorum mesela.
Yalnızca futbol değil, aynı zamanda voleybola da çok ilgilisiniz.
Evet. Hı hı.
Yıldız oyuncularımızdan Emre Batur'a yaptığınız bir portre de var.
Evet.
Aynı zamanda Volkan Demirel hayranısınız. Onun sanatı olan yatkınlığı da sizi kendisine yakın hissettiriyor.
Çok. Evet.
Neler söylersiniz? Fenerbahçe'nin aslında bir futbol kulübü değil, bir spor kulübü olması ile ilgili.
Hı hı.
Sporun her branşındaki başarıları ile ilgili.
Öncelikle bu çok gurur verici bir şey. Benim öğrencilerimden de mesela Fenerbahçe altyapıda oynuyorum dedikleri zaman ben inanılmaz mutlu oluyorum. Bu hem çocuğumun hem öğrencimin geleceği için hem de takımımın altyapıdan alıp onları bir yıldız haline getireceğini bilmek de beni çok gururlandırıyor. Voleybol bana her zaman çok estetik gelmiştir. Futbol tabii ki çocukluğumuzdan beri en çok yatkın olduğumuz şey. Bir de bizim küçüklüğümüzde televizyon tek kanalken olimpiyatlar hep yayınlanırdı. O bizi spora karşı duyarlı ve ilgili bir hale getirmişti. Bu çok önemli. Voleybol izlerken de Emre mesela beni çok etkilerdi. Sayın Emre Batur hani çok zaten kaptandı benim kendisine portresini hediye ettiğim zaman. O da yine böyle bir ilhamın, o da bir mutluluğun, Emre Batur gibi bir oyuncuya hediye ettiğimde de çok mutlu oldum. Hatta dedim ki böyle galaksinin en iyisi sensin kaptan diye öyle hediye etmiştim ona da. O da çok mutlu oldu. Bana antrenmandayken şey vermişti, antrenman formasını vermişti. Onu da hep saklarım. Çok kıymetlidir benim için.
Emre Batur'a yalnızca verebildiniz portresini değil mi?
Hı hı.
Çünkü Lefter Küçükandonyadis'e mümkün olmadı.
Tabii. Evet.
Ali Başkanımızın portresi hala burada duruyor, Sayın Ali Koç'un.
Evet. Evet.
Ne zaman vermeyi planlıyorsunuz?
İnşallah en kısa zamanda diyelim. Önümüzdeki günler olsun umarım.
İnşallah. Peki Fenerbahçe aşkı en başından nasıl başladı?
Şimdi çok fanatik futbol izleyen bir babanın evindeyiz diye düşünelim. Babamın çok yakın bir arkadaşı vardı. Fenerbahçe camiamıza da uzun yıllar hizmet eden 20 yılın üstünde Ünal Uzun. Sayın Ünal Uzun iş insanı. Aynı zamanda bizim çocukluğumuzda da çok önemli bir karakterdi. Böyle gazeteyi açardık Ünal abi. Benim manevi amcam. İşte televizyon açardık Ünal abi bir kanalda sanat direktörlüğü yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, sanatçıların içinde. Hep Ünal abi böyle bir ilham ışığıydı benim için. Ve onun Fenerbahçeli olması beni çok etkiledi. Ben belki de Ünal Uzun'un sayesinde Fenerbahçeli oldum. Aynı zamanda çocukluğumdan beri Savaş Dinçer'in çok büyük hayranıyımdır. Savaş Dinçer benim için çok özel bir insandır. Rahmetli Savaş Dinçer ameliyata gireceği zaman Fenerbahçe maçını olduğunu bildiği için ameliyat saatini değiştirirdi. Yani o derecede fanatikti. Tabii birilerinin hayranı olduğunuzda o da çok etkiliyor.
Benim aslında Ünal Uzun'la başlıyor hikayem. Bir de tabii ki çocukken böyle soruyorlar hangi takımdasın? Renkleri düşünüyorsun. Seni hangisi çekiyor kendine? Sarı lacivert çekti beni de hep her zaman.
Peki sıkı bir Fenerbahçeli olarak sizin Fenerbahçeli yaptığınız birileri var mı? Yeğenleriniz olur, arkadaşlarınız olur.
Yani aslında özgür iradeye çok karışmak değil ama mesela öğrencilerime hep şeyi söylerdim. Fenerbahçe bir takım tuttuğunuzda tarihine de bakın. Mesela derdim işte bizim takımlarımız Kuvayi Milliye ruhunda taşıyor falan, onu söylerdim ama yakın olanlara. Yeğenim çok olsun istiyorum ama yok, pek olacak gibi durmuyor ama daha çok küçük, inşallah ilerleyen zamanlarda diyelim.
İnşallah Kuvayi Milliye ruhundan bahsettiniz. O ruh aynı zamanda 2000'li yıllarda da devam ediyor. Bir 3 Temmuz sürecimiz var bildiğiniz gibi.
Kesinlikle. Hı hı.
Bu süreçte Fenerbahçe'nin duruşunu kulüp olarak, taraftar olarak nasıl buldunuz, nasıl katkı sağladınız bu duruşa?
Çok eskilere bile dönersek hiçbir zaman yükselen sesin tarafında olmadı Fenerbahçe. Onun için ben Fenerbahçe'nin tarihini okuduğumda her zaman mutlu oldum. Ve her zaman duruşuna da kesinlikle ve kesinlikle saygı duymuşumdur.
Siz portrelerinizi, resimlerinizi yaparken ilham geldiğinden bahsettiniz ama şunu da düşünüyor musunuz?
Evet.
3 Temmuz, bununla ilgili bir şey yapayım, bir resim yapayım ya da şampiyonluk, 100. yıl şampiyonluğu, bununla ilgili bir şey yapayım.
Hı hı.
Hani düşündüğünüz ve sonradan hayata geçirdiğiniz, eyleme döktüğünüz eserleriniz de oluyor mu? Yoksa gerçekten o ilhamın gelmesini bekliyor musunuz?
Aslında çok eskiz yaptığım şeyler olmuştu. Fakat onları hayata geçiremedim. Bazen bir şey oluyor, ruhunuz onu yapmanıza izin vermiyor. O zaman o eskizlerde kalıyor. Yoksa çok farklı şeyler denemişimdir yani çok farklı şeylerim olmuştu. Çok büyük üzüntüler yaşadığımız günlerin bir anısı olarak çizdiğim sadece eskizler kaldı.
Siz sanatçı kimliğinizle çok farklı ülkelerde, çok farklı şehirlere gittiniz. Peki bu ülkelerde Fenerbahçe sevgisine şahit oldunuz mu? Çünkü gerçekten ülke sınırlarını aşan dünya çapında bir kulübüz.
Tabii, tabii.
Bununla ilgili neler söylersiniz?
Ben ilk Barcelona'da çok önemli bir yapı vardır. Casa Batlló. Orada uluslararası bir sanat fuarına katılmıştım. İlk defa böyle katıldığım fuar, çok heyecanlıyım. Orada Türklerle tanışmıştım. Ve bir şekilde Türklükle ilgisi olan kişiler vardı. Yani Türkiye'ye gelip gitmişler, ailelerinde Türkler var ama söylemiyorlar falan böyle. Fenerbahçeli misin dediler bana. Evet dedim, nereden anladınız falan böyle. Halbuki şey de giymiyoruz, formayla da değiliz. İşte onlar da onları çok anlattılar bana. İşte biz eskiden Fenerbahçeliydik falan gibi böyle ailemizde vardı. Sarı lacivert gibi böyle anlatırlardı.
Fenerbahçeli Fenerbahçeli'yi gözünden tanıyor diyebilir miyiz? <laughs>
Vallahi ben çok belli ediyorum galiba.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
Ben de çünkü zaman zaman sokakta taraftarlarımızla röportajlar yaptığım zaman hani insanların gözüne bakınca anlıyorsunuz bakışından Fenerbahçeli olup olmadığını, yine de soruyoruz tabii ki. Merhabalar, Fenerbahçeli misiniz diye. Evet, tabii ki Fenerbahçe. Hani tabii ki sesi yükselince insan kendisini çok huzurlu hissediyor, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Peki portrelerinize zaman zaman isim verdiğinizi biliyoruz. Emre Batur'un portresinde olduğu gibi.
Evet.
Yapmadan önce mi veriyorsunuz ismini ya da yaptıktan sonra mı? Bu portrenin bir ismi var mıdır Sayın Başkanımızın çizdiğiniz?
Aslında bunun bir ismi var. Hatta bunun da arkasında bir mektup var. Ama mektubu biraz ben sakladım. Çok yazı öne gelmesin diye. Sana güveniyorum diyordum ben içimden hep yaparken. Sana inanıyorum. Benim için en önemlisi oydu. Sana inanıyorum çok söyleyerek yaptım. Yani her seferinde sanki bir ritüel gibi sana güveniyorum, sana inanıyorum diyerek hep bu resmi yaptım.
Seçimden hemen sonra yaptığınız bu resimde aslında Başkanımız Ali Koç'la ilgili hissettiklerinizi de biraz resme aktardınız.
Evet.
Sanatçıya, insana verdiği değerden bahsettiniz.
Kesinlikle.
Bununla ilgili neler söylersiniz?
Türkiye gibi bir ülkede mesela Volkan Demirel gibi bir kişinin, Ali Koç gibi bir kişinin aynı zamanda sanatı bir yatırım değil de gerçekten zevk aldığı için satın alıp hayatına koyması, aynı zamanda hayatları şekillendirecek şekilde insanların gözünün önünde sanata olan ilgisini belli etmesi bence çok kıymetli. Çünkü sanatın olduğu yerde yobazlık olmaz. Çağdaşlık olur, modernlik olur.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Nebahat Hanım, var mıdır eklemek istedikleriniz?
Ben çok teşekkür ederim. Gönülden bağlı olduğum Fenerbahçe için eğer bir şey yapabildiysem, renklerimle, ruhumla ve sevgimle, dualarımla benim için çok büyük bir mutluluk bu. İyi ki Fenerbahçeliyim diyorum. Onu her zaman söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. İyi ki Fenerbahçelisiniz.
Sağ olun.
İyi ki renkler sarı lacivert diyoruz.
İyi ki. <laughs>
<laughs> Sevgili izleyenler, Sarı Lacivert Hayatlar programımızla karşınızdaydık. Bu haftaki bölümümüzde sanatçı, ressam Nebahat Karyağdı ile birlikteydik. Onun atölyesine, onun evine konuk olduk. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.